Ben geldim.
Hoş geldin Hatice. Ne oldu kız?
Ya İsmail Bey bizim sektörden uzak dursun dedi.
Deme. Kız Hatice, sen yokken ben biraz oturdum düşündüm. Bu yazılım uygulama geleceğin mesleğiymiş bak. Onu düşünelim.
Yazılım uygulama mı? Bir şey diyeceğim sana. Bak şimdi sen deyince aklıma geldi. Ben böyle telefonla falan oynarken Alara hep telefonun ekranına bakıyor. Demek ki ilgisi var.
İşte ben de onu söylüyorum.
E peki o zaman göbek bağını nereye gömmemiz lazım bunun için?
Kız sana bir şey diyeyim mi? Bizim havuç var ya, o çok iyi anlıyor bu işlerden. Ona sorsan ya.
Ay doğru diyorsun. Doğru diyorsun. O zaman ben hemen gideyim havuç kafayı bulayım.
Ay gene mi gidiyorsun?
Evet, Alara sana emanet. Ay kusura bakma Kadriye anne, bugün bunu halletmem lazım. 17 senemiz kaldı şurada.
Ay bak işine daha hiç zamanımız kalmamış gerçekten.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Havuçcuğum. Ay evin çok güzelmiş.
<laughs> Sağ ol.
Havuçcuğum sana bir şey soracağım.
Heh.
Bir çocuğun geleceğini kurtarmak ister misin?
Aa, tabii ki isterim.
O zaman al bunu.
Bu ne?
Alara'nın göbek bağı.
Ha, anlamadım. <laughs> Ben ne yapacağım bunu?
Şimdi şöyle bir şey var Havuçcuğum. Alara da ileride büyüyünce senin gibi böyle kendi işini kursun, dijital işlerle uğraşsın diye düşündük. Ama bunu nereye gömeceğimizi bilemedik. O yüzden sen al bunu uygun bir yere göm.
Yani çok istiyorsan alayım Hatice de ben bunu nereye gömeceğim onu bilemedim.
Ha, bir düşünelim bakalım. Ya bu senin böyle hani sektördeki şirketlerin en büyükleri nerede?
Silikon Vadisi Amerika'da.
Ay hay Allah ya. NASA'nın bahçesi de orada. Çok uzakmış.
Evet. Avrupa'da ofisleri de var gerçi, şubeleri var.
Avrupa biraz daha yakın oluyor değil mi?
Evet doğru öyle oluyor. Yani bizim yerli şirketlerimiz de var çok başarılı tabii burada. Ama en büyükleri hep yurt dışında.
Yurt dışında. Peki sen bu ara gidecek misin yurt dışına?
Yok Hatice abla ben nasıl gideyim? İş, güç, evlilik hazırlıkları. Ben yerimden kıpırdayamam.
Doğru diyorsun. Ay ne yapsak ya? Aa buldum. Böyle Duygu'ya falan mı göndersek acaba o yurt dışında?
Ablam düğüne gelecek zaten.
Hı hı.
O zaman verirsin, o götürür gömer.
Ay Havuç'um aklınla bin yaşa. Vallahi sen çocukken de çok zekiydin.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum bu fikrin için. O zaman ben bunu saklayıp Duygu düğüne geldiğinde ona veririm.
Aha. Aynen bence de öyle yap.
Tamam.
Şöyle vereyim ben.
Bunu ben alayım o zaman. Çok önemli. Saklayayım ben bunu.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum Havuç'cuğum. Bana müsaade.
Rica ederim Hatice abla.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Simaycığıma da selamlar.
Aleykümselam, görüşürüz.
Sinirli.
Ben geldim.
Hoş geldin Hatice'm. Ne yaptın kız? Teslim ettin mi göbek bağını havuç kafaya?
Yok. Daha büyük bir karar verdik.
Allah Allah. Yine mi vazgeçtin ya? Ne oldu?
Hayır hayır, vazgeçmedim. Sadece mesleğine karar verdik. Şu an artık eminim. Alara yazılımcı olacak. Yani havuç kafa benim böyle ufkumu açtı. Daha büyük düşünmemi sağladı.
Yani
Bak şimdi. Şimdi Duygu var ya, Havuc'un ablası.
He.
O şimdi düğün için gelecek buraya. Dedik ki göbek bağını onunla birlikte yurt dışına gönderelim. Çünkü bu Silikon Vadisi dedikleri var ya, meşhur büyük şirketler. Hepsi oralardaymış. E işimi şansa bırakamam yani.
Kız Hatice, aferin sana. Ne iyi düşünmüşsün ha. Kız bu yazılım uygulama konusunda bizim Alara bir numara olacak.
Ay inşallah. Özledim yavrumu, ben bir gidip göreyim. Kadriye anne! Kadriye anne!
Ne oldu kız?
Alara'nın göbek bağını bulamıyorum.
Kız dur, sakin ol, bir sakin ol, bir düşün bakalım nereye koydun?
<laughs> Gitti, gitti kızımın geleceği gitti.
Kız Hatice bir sakin ol, bir yavaş, bir düşün, bir bakalım nereye koydun?
Allah'ım, Allah'ım ben ne kadar kötü bir anneyim. Oysa ne hayallerim vardı. Kızım, kızım Alara'm Silikon Vadisi'nin parlayan yıldızı olacaktı. <laughs> Yoksa kıskanan biri mi çaldı? He? Söyle bana, kim kıskanıyor benim kızımın Alara'mın göbek bağını?
Allah Allah ya bir Hatice bir dur ya, deli misin sen? Kim kıskanacak senin kızını? Aa, bir dur bakalım. Ya şimdi bir şey değil. Senin için zor bir şey ama bir düşün bakalım. Bir düşün, en son nereye koydun mendili?
En son nereye koydum? En son ben havuçtan geldim. Sonra...
Devam et. Kız Hatice, montunun cebine baktın mı?
Bakmadım.
Niye bakmadın bu, baksana montun cebine.
Doğru diyor. Bakmam lazım değil mi?
Ya Hatice Allah rızası için kalk şu montunun cebine bak.
<laughs> İyi bakayım, ne yapayım? <laughs>
Allah'ım sen akıl fikir ver ya Rabbim, ya Rabbim.
Aa, buradaymış.
Ahanda, ahanda sen var ya, sen var ya Hatice ya. Bir saattir niye bakmıyorsun şuna, niye bakmıyorsun?
Allah'ım ya. Ay nasıl korktum, nasıl korktum. Çocuğumun geleceği gidiyordu. Aa, mesaj geldi. Ana!
Kız söylesene ne oldu?
Ay çok güzel şeyler olmuş, çok.
Ay Hatice, ay Hatice sen beni kalpten götüreceksin. İçim pır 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 pır, devamlı pır pır pır.
Dur dinle. Meltem Hanım yurt dışına gidiyormuş çalışmak için.
Ya kız bizim gelin işsiz mi kalacak?
Orası beni ilgilendirmiyor. Benim gitmem lazım. Alara sana emanet.
Nereye?
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.